Merhaba arkadaşlar. YouTube'da bin abone olmamıza çok az kaldı. Destek olmanızı bekliyorum. El birliğiyle bin abone olursak, çok mutlu olurum. Tuttuğunuz takımın orijinal beresini hediye ediyoruz. Tek yapmanız gereken, kanalıma abone olup, Instagram'dan mesaj atmanız. Instagram linki, açıklama kısmında mevcut. Her ayın on beşinde, çekiliş yapılacaktır. Kanalımız büyüdükçe, hediye türü ve kişi sayısı değişiklik gösterecektir. İlginiz için teşekkür ediyorum. Cristiano Ronaldo, Al Nassr formasıyla, ilk pozunu verdi. Vizyonu çok etkileyici. Portekizli futbolcu, otuz yedi yaşındaki süper yıldız Cristiano Ronaldo'nun transferinde mutlu sona ulaştıkları, resmi olarak duyuruldu. Suudi Arabistan merkezli Al Riyad'ın haberine göre, Cristiano Ronaldo'nun, kendini Al Nassr'a bağlayacak imzayı attığı ifade edildi. Cristiano Ronaldo, transfere dair fotoğrafları, kendi resmi sitesinden de yayınladı. Cristiano Ronaldo, Al Nassr formasıyla poz verdi ve ilk açıklamasını yaptı. Portekizli efsane, farklı bir ülkede, farklı bir lig deneyimi için sabırsızlanıyorum. Al Nassr'ın vizyonu oldukça ilham verici ve etkileyici. Bir an önce takım arkadaşlarıma katılmak için heyecanlıyım ifadelerini kullandı. Al Nassr kulübünden yapılan açıklamada ise, tarih yeniden yazılıyor. Cristiano Ronaldo transferi, sadece kulübümüze daha büyük başarılar elde etmek için, ilham kaynağı olmayacak. Aynı zamanda ülkemize, milletimize ve gelecek nesillere, en iyi olmak için bir imza niteliği taşıyacak. Yeni evine hoş geldin Cristiano denildi. Suudi Arabistan'da yayın yapan Al Arabiya, Ronaldo haberinde, Suudi kulübü Al Nassr, Portekizli yıldız Cristiano Ronaldo ile, iki bin yirmi beş yazına kadar resmi olarak sözleşme imzaladı ifadelerini kullanmıştı. Tabii yalnızca bu kadar değil. Anlaşmanın aslında yedi yıllık olduğu ve iki buçuk yılın sonunda futbolculuğu bırakarak, kulüp elçiliği yapmaya başlayacağı belirtiliyor. Buna göre Ronaldo, iki bin otuz yılına kadar, Arabistan'ın Mısır ve Yunanistan ile yarıştığı, Dünya Kupası adaylığında rol sahibi olacak. Suudilerin, Katar'ın turnuva organizasyonundaki başarısı sonrası, iki bin otuz Dünya Kupası'na ev sahipliği yapma isteğinin doruklara çıkması ve adaylık başvurusu için çalışmaya başlaması, Cristiano Ronaldo'nun transfer sürecini de hızlandırmış oldu. Söylentilere göre Suudiler, otuz yedi yaşındaki futbolcuyu, bu adaylık sürecinde ve ev sahipliğini alması halinde, elçi olarak kullanacak. Transferin resmiyete kavuşmasıyla da birlikte, Suudi Arabistan'ın, iki bin otuz Dünya Kupası'nı düzenlemek için adaylık süreci fiili olarak başladı. Servet kazanacak. C B S'in haberine göre, Cristiano Ronaldo yeni takımında, iki buçuk yıllık sözleşme karşılığında, yıllık yetmiş beş milyon dolar kazanacak. Ronaldo'nun, Al Nassr kulübünde ticari anlaşmalarla birlikte ise, yıllık iki yüz milyon euroya yakın bir gelir elde edeceği düşünülüyor. Ronaldo, dünya üzerinde yıllık en fazla gelir elde eden futbolcu olma unvanını elde etti. Yine haberde yer alan bilgiye göre, Al Nassr'ın Al Halij ile karşılaşacağı maçın ardından, Cristiano Ronaldo'yu resmi olarak duyurması bekleniyor. Liginde ikinci. Lyon ve Roma'nın eski teknik direktörü Rudi Garcia'nın teknik direktörlüğünü yaptığı Al Nassr, Suudi Arabistan Pro Ligi'nde, on maç sonunda ikinci sırada bulunuyor.
Cristiano Ronaldo Al Nassr kulübünde, Arsenal'in eski kalecisi David Ospina'nın yanı sıra, Türk futbol severlerin yakından tanıdığı Kamerunlu golcü Vincent Aboubakar, Brezilyalı oyun kurucu Anderson Talisca ve eski Fenerbahçeli Luis Gustavo ile takım arkadaşı olacak. Geçtiğimiz aylarda Manchester United'la yollarını karşılıklı anlaşarak ayıran otuz yedi yaşındaki oyuncu, iki bin yirmi birin son gününde Juventus'tan İngiliz ekibine transfer olmuştu. Tecrübeli forvet, Manchester United'daki ikinci döneminde, resmi maçlarda yirmi altı gol kaydetmişti. Bu sezon Kırmızı Şeytanlar'da fazla şans bulamayan Ronaldo, İngiliz deviyle, on altı maçta üç gol kaydedebilmişti. Ronaldo, özellikle Manchester United Teknik Direktörü Erik ten Hag'la yaşadığı sorunlar ile gündeme gelmişti. Ronaldo, takımda yaşadığı olaylar nedeniyle ihanete uğradığını belirtmişti.